Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Çin eFootball Mobile'indeyiz ve bugün iki haftadır oyunda para biriktiriyorum ve onları toplayacağız. Sonra da paraları harcayacağız ve neler gelmiş onları inceleyeceğiz. Aslında arkadaşlar bir sürü bir şeyin videosu geldi. Ben de bunların videosunu da başka gün çekerim diye para biriktiririm diye açmamıştım. Ve onlar gitti, satlık yaptım. Mesela bir tane etkinlik neydi biliyor musunuz? Bildiğin FIFA'daki kadro kurma görevi var ya, onun gibi beleş bombacı, bombacı değil herhalde. Ya da bombacı mıydı? Olise'yi alıyordunuz. Bombacı Olise, bombacı Olise aynen. Bir de bir tane etkinlik vardı yani şey yaptığımız. Oradan da bedava Rafa Silva alıyordunuz. Onları çekemedim ya. Vallahi üzüldüm. Onlar vallahi çok güzel gösterebilirdim. Benim eşitliğim. Şuradaki ödülleri toplayalım bakalım. Yine iki üç haftaları topluyorum. Bunun şerefine güzel bir like bekliyorum sizden. Çin eFootball Mobile'i bekleyenler için bugün bayağı güzel şovlar istiyorum inşallah. Güzel şeyler vardır. Ama böyle yeni etkinlik gibi bir şey yok sanırım. Bir girdim, sadece etkinlik yaptım. Sizler burada nasılsınız? Okulunuz herhalde bugün bitti. Ya da haftaya mı bitiyor bilmiyorum. Her neyse. Aha! Oha! Bu ne? Dur lan, yeni etkinlik varmış lan. Ama şu an mı kullanamıyoruz? Aynen şu an kullanamıyoruz sanırım. Böyle böyle değişik şeyler geliyor. Bunun gibi bir şey de vardı. Ben yine onu da çekmeyi unuttum. Beleş şeyimi almayı unuttum ya. Neydi onun adı? Bir şey unuttum işte. M C almayı unuttum. Alamadım. Video çekeceğim diye. Burada yine etkinlikler var. Oho, görevler falan var burada. Oha oğlum. iki bin, bin. Bunlar ne ne nasıl veriyor lan bunları?
I keep on chasing the highs, I know I can never get back, so I'm.
E geldim arkadaşlar, çeviri şeyini etkinleştirdim. Bunu nasıl kuracağınızı zaten gösterdim videoda. Ha, paramız, parayla para mı satın alıyoruz? Vay çakal Konami vay. Bakayım. Hepsi öyle mi lan? Aynen bak, satın aldı. Mesela buraya bassam bakayım. Aynen. Yavşaklar. Ama mantıklı aslında. Bedava ya bedava değil de para yatırınca kazanıyorsunuz. Burada ne varmış? Oo, yeni kart türü. Maldini'nin yeni kart türü. Çok güzel görünüyor ya bu arada. Şu etkinliklerin daha hepsini yapamadım. Daha alacağım üç yüz elli M C var. Bunu sabah yaptım. Burada yine etkinlik var. yüz elli. Oğlum baksana her yerde etkinlik fışkırıyor. Jo- Yine Jose Mourinho falan. Oo, buradan bu ne lan? Bakayım. Ne yapıyoruz burada? Bu ne lan? Pes diyor burada. Bağlayalım mesela, ne olacak? Aldım mı şeyi? Arkadaşlar burayı tam anlamadım ama yapay zeka soracağım bir ara müsait olunca. Bu ne? Mesela Maldini'ye bastık. Maldini'yi nereden alabiliyoruz? Ha, bu paketten belki açabiliriz bugün. Bir M C'lerimi alayım. Koller falan da gelmiş. Onları inceleyeceğiz hemen. Hemen bir ödülleri toplayalım. Hemen gö- Oğlum çok yoruldum var ya bunları toplayacağım diye.
Bir şey söyle. Yoruldum biliyor musun?
Baksanıza şuraya bak bak. Durmadan M C'lere bak. Kaç sayfa var görüyorsun sağ tarafta. Yani cidden bunun şerefine bir like gelir ha. Bugün bol bol top açılım var. Burada biletler falan var. Onları da açacağız. Maşallah maşallah. İnin bitmiyor bak bak. Daha ne zamandan beri var Allah bilir bunlar. Hazır mısın? Şu an sekiz yüz M C var. Bastım. Hop. Oha, iki bin sekiz yüz M C. Maşallah. Bu ne oğlum? Baksana neler topladım neler. üç bin M C'ye yakın harcadık. Harcayacağız inşallah. Burada hediye gibi bir şey var diyor. Burada ne hediyesi var? Yine parayı işleme yerine götürdü beni. Aa, beleş mi lan bu ne? Aa, beleş taf veriyor herhalde lan, bakayım. Aç bakayım bir tane. Oha, bunlar hepsi beleş mi geldi? Oğlum potu. Aa bak burası da mantıklı. Burayı da açabiliriz. Ta, beleş yani tağın çıkma ihtimali yüksek. yüz otuz şeyimiz var. Ha pardon, yüz otuz bir paketliymiş. Potu paketini açmıyoruz. <laughs> Burada yine M C görevleri var. Burada neyimiz varmış beleş? Oha ne? Eto ne alaka burada?
Just waking up in the morning, gotta thank God. I don't know, but
Oğlum buradan Eto'o'nun çıkma ihtimali var. İnşallah çıkarız ya. İnşallah. Amin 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 amin. Haydi onlu vurdum bakalım. Haydi. Girer girmez bir onlu vurduk. Geldi mi? Bakayım ya, yanmıyor gibi ya. Bu kim ya? Pavard falan geliyor ya. Lan ne hayallerimiz var diye be. Eto bekledim. Arkadaşlar ben şunları harcayayım çünkü göz alım, gözüm alacak. Hemen harcayıp geliyoruz. Böyle bunları da harcadık. Tamam, virüs mi geldi lan? Bu şeye gitti. yüz elli milyon euro Liverpool'a gitti maşallah. Başka şimdi ana menüde alacağımız hediye kaldı mı? Bu ne oğlum, her, her dakika hediye geliyor, topla. on M C. Bir yerimize sokarız. Bakayım gelmiş mi buraya? Aa yüz M C daha oğlum nereden geldi? yirmi M C daha olsa üç bin M C olacak be. Keşke biraz da etkinlik yapaydım. Neyse. Bu ne arkadaşlarım önüme çıkıyor. Bir şeye bastım ama. Şimdi ooo Modric'le Vardy paketi birlikte gelmiş. Bakayım. Ha, hangisini istiyorsun seçebiliyorsun bu. Oğlum sisteme bak be. Ona göre ayarlıyorsun da ben gidip de var diye bir M C basmam mesela. Yani oradaki paketler daha mantıklı gibi. Ama şuradan bir ganimetimize bakalım. Buradan mı bakıyorduk? Aynen. üç bin M C'miz var. yüz elli şu şeyden harcayacağız. Oo o da bayağı bitmiş. Beceri şeylerim de birikmiş. Biletlerim buradan yirmi tane var. Bundan başlayalım. En düşükten yükseğe doğru. Buradan bir onlu vuralım. Bakalım epic çıkarabilecek miyiz? Bu paketten bol bol açtım. Fazla epic çıkaramadım. Bugün bir tane daha epic istiyorum derken yine gelmedi. Yine gelmedi. Haydi. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Bir onlu daha. Haydi. Haydi. Ver şunu. Ver şunu. Vermedi. Oğlum kızı bu sınırsız paket mi ya? Anlamadım ki. Hiç vermiyor. Bakayım şu yüz seksen yedi yüz seksen altı düştüm ama bak. Düşüyor ama epic o kadar var ama gelmiyor. Onu anlamadım yani. Ama azaldı şans, şansım artar inşallah. Neyse bugün üç bin M C harcayacağız ya. Aa, bu, buradan niye açamıyoruz lan? Yavşak oyun, burası çok güzelmiş. Ama burada biletimiz yok. Başka bakalım. Harcayacağımız burada M C... Ha, şu var. Şunu da harcayalım. Hangisi daha mantıklıydı? He, burası daha mantıklı sanırım. Büyük ihtimal burası daha mantıklı. Diğer tarafta boktan epikler olması lazım. Aynen. Bunlar eski epikler. Ben eskilerini niye harcayayım şimdi? Ne oldu? Bunu yapınca ne oluyor? Onaylıyorum gibi bir şey mi var?
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Ben paket açmak istiyorum. Ben şunu kopyalayayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bunu şey, burayı şey yapıyorum. ChatGPT yazıyorum. O bana veriyor. Kopyaladım. Şuraya geldim. Onayladım. Şimdi ne oldu? Oha. Oha. Maldini çıkardık. What the fuck? Maldini nereden geldi? Onunu satayım. Oğlum siz ne alaka? Bu parçacıklar ne olacak şimdi? Vallahi yine kafam yandı. Orayı çözeceğim. Bir gün çözeceğim. Hala anlamadım. Bir tane Çinli arkadaş lazım bana onu çözmek için ya. Neyse en baba yere gel gelelim. Bu arada kadromu da göstereyim. Kadrom şu anlık bu şekilde. Oha bak beleş tağ falan. Oğlum foto paketini beleş vermişler. Çok iyi. Oha. Şöyle kadro biraz şenlensin ha. Şöyle şenlendirelim kadroyu. Ronaldo baba. Böyle koyalım. doksan dokuz oluyormuş. Mbappe'cim hadi işine. Bu kaleciyi yedeklere atalım. Sonra sizi geri alacağım. Bekleyin.
Seni almaya geri geleceğim.
Şu kadroyu biraz güzelleştireyim ya. Full standart oyuncu geziyoruz. Bu Maignan herhalde. Bu da mı sol bek, sol, sol kanat oynuyor? Seni Talisca'nın yerine atacağım. Arda Güler. Baba. Bu yine defans mı oynuyor? Yedekler atacağız. Arkadaşlar kadronun son hali bu şekilde oldu. Mis gibi kadromuz. Dur lan bir şey yapıyorum. Hayır. Tamam. Biraz böyle oynayacağım. Şu an oynamayacağım da video dışı etkinliği böyle kasacağım. Ama güzel oldu ve bütün foto paketini denemem için veriyor. Oyun kral ya. Vallahi kral. Bu ne? Şeye bastım. Ne oluyor? Neyse sallayın bir şey yaptık yine. En baba yere geliyoruz. Herkesin merak ettiği yer. M C'leri kime harcayacağız? Vallahi okey emeğim var. Bir anda harcamak istemiyorum ama harcayacağım. Şimdi burası full foto paketi mi? Ha bak burada yedi yüz şey yedi yüzde ne kadar veriyor? onlu mu veriyor? Aynen yedi yüz onlu veriyor. yüz seksen beş oyuncu. Sürelerini bak buradan direkt ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle ayarlayabiliyorum. Oğlum son falan da var aslında burada. Bombacı son var lan. Foto paketi dahil yüz seksen beş oyuncu. Sonra burada Bayern Münih paketi var. Yine aynı şekilde. Bunu zaten açan, yani bunu niye açayım? Bunu da açmam. Şu an o son paketi altında, yani bombacı son olan. Sonra buraya gelelim. Yeni Maldini kartı. Burada kaç oyuncu var? iki yüz iki oyuncu var. Burada bayağı Milan epikleri var. Full yani Milan epiği. yedi tane iki yüz iki top. Shevchenko göze çarpıyor. Maldini göze çarpıyor. Costa Curta da var. Burası mix paket. Göze kim çarpıyor buradan? Loris çarpıyor. O da çöp. Ya bu paket çöp gibi. Ben bu paketi sevmiyorum. Oyuncuları sevmiyorum içindeki. Burada Koller Baba var. Üf, Koller, Gullit, Cantona. Başka kimler varmış? Eto. Eski Eto var. Koller var. Gullit var. Van Basten, Ferrer. Yani bilemedim. Kafam şu an karışık. Bir de sol tarafa bakalım. Ha bu sol taraf zaten şeydi. Ya o paket bak ya Milan paketi ya da şey açacağım. Burada ne diyor? Bu ne? Burada değişik değişik şeyler var. Arkadaşlar ben bunları bir yapay zekaya da soracağım. Ona göre açacağım. Arkadaşlar dedi ki yapay zeka bombacı sonlu paket aç dedi. Haydi güveniyoruz lan. yedi yüz M C basıyorum. Son. Ah, haydi inanıyorum sana. Gelmen lazım. Bu paket değil mi? Haydi bastım. Bismillah. Tüm emeklerim gidiyor. Emeklerim gidiyor. Geldi mi Showtime? Allah seni kahretsin. Şu potu şey çıkardık. Kimi çıkardık herhalde. Ama bize yetmez. Bir daha. Bir daha. Haydi. Haydi ver. Ananı satayım senin. Oğlum bin dört yüz harcadık yapma. Son iki açma hakkımız. Var bir tane ver. Bir tane ver. Hadi. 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 Bir tane. Aha. Aha. Yok ya. Fake yedik. Chiesa. Bunu yirmi dört kalp geldi. Aa para. Lan binliğe mi çevirdin yavşak oyun? Arkadaşlar maalesef dolandırıldık.
Va! Dolandırıldım la!
O pakette tüm paramız gitti. Bari burada açmayı deneyelim. Yavaş yavaş açalım buradan. Belki Milan'da bir tane çıkarırız. Oradan sadece Milan'ı açabiliyoruz. İlkten gelmedi. Keşke ilk başta Milan açaydım ya. Yapay zeka dedi ki yani ikisini de açabilirsin dedi. İkisi de mantıklı dedi. Ama bize şans ne yarar? Kim Min-jae geldi oğlum? Kim Min-jae'nin böyle kartım var. Devam. Haydi haydi Konami. Devam. Sonuna kadar devam. Bunlar kim ya? Bunlar kim ya? Gelmiyor. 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 Bir tane ver. Bir tane. Oho. Senin yap.
Oğlum bu kim? Umut Meraş mı? Kim geldi ya? Fake yedirdi bize. Devam. Son toplara geldik herhalde artık ya. Son top da olabilir. Bitti mi? Yok, bitmemiş. Bu ne oğlum? Bitmiyordu M C. En dandik oyuncuları daya, daya tamam mı? En dandik oyuncuları daya. Tamam, para da bitti. Şöyle bakalım. Üstten oyuncu çıkaramadık herhalde ya. Hiç üstten oyuncu çıkmamış bile. Bombacı son bizi burada dolandırıldı. Dolandırıldık vallahi. Bildiğin dolandırıldık. Allah seni kahretsin bombacı son. Bakayım buradan yakından. Oğlum Müller'in böyle yeni kart türü mü var lan? Baksana şuraya. Bir tane buradan Showtime çıkarmadım lan. Oğlum bu paket sınırsız mı? Bakayım. On paket sınırsızsa ben kafamı tövbe estağfurullah küfrettim de kusura bakmayın da. Neyse, yapacak bir şey yok. Giden gitti. Bana kalpli bir şey verdi. Bu kalbi ne yapabiliyorum? Bir yere mi bu sokacağım? Ama yirmi dört kalp ne? Bari bir şey alabileydim. Bakalım bari bu yeni gelen. Nerede oynuyorsun? Bari seni kadroya koyak. Sabit mi oynuyorsun? Çok işimize yararsın artık. Şöyle şuraya koy. Oğlum sağ kat mı oynuyor? Neyse arkadaşlar. Onu bile kadroya koyamıyoruz ya. Videomuz bu kadar olsun. Vallahi kusura bakmayın. Bir tane Epic ya da Showtime çıkarmak istedim sizin için. Çıkaramadım. Sağlık olsun. Ama da arkadaşlar ben yine biriktireceğim. Yine açacağım. Vazgeçmek yok. Kadroyu geliştireceğiz. Sizler daha çok Çin eFootball Mobile videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bilginiz varsa Çin eFootball'la ilgili yorumları yazabilirsiniz. Haydi bay bay.